Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Eymen'in kanalındayız. Bugün nasıl topla futbol, yani futbolda nasıl şut çekilir, nasıl kontroller yapılır onu göstereceğiz.
Evet. Evet.
Şimdi sağımız arkamızda.
Evet.
Sağımıza geçeceğiz şimdi. Ama ilk öncelikle like atıp abone olup videoyu paylaşmayı unutmayın.
Evet. Evet.
Hadi şimdi geçelim.
Tamam.
Gel Eymen.
Evet. Ben burada olacağım Mahmut. Bu arada yüzümü merak eden varsa buradayım.
Eymen gel gel.
Tamam.
Gel sağdan çek, sağdan.
Tamam. Biliyorum.
Gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Arkadaşlar yani biraz kötü çıkabilir ama kusura bakmayın.
Evet. Biz elimden geleni yaptık. Biz sizi...
Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Eğer falso vermek istiyorsanız, yani gerçek bir falso vermek istiyorsanız ayağınızın şu bölgesiyle, şu bölgeyle şöyle şöyle ayağınızı kaldırarak böyle çevirerek ayağınızı.
Evet. Evet.
Ama eğer sert vurup havadan vurmak istiyorsanız veya yerden vurmak istiyorsanız ayağınızın şu bağcık bölümüyle şöyle, ayağımı şuradan göster. Şöyle şöyle ayakla,
Ya da pis burunla da vurabilirsiniz. Pis burun.
yani pis burun pek önermiyorum. Ayağınızı acıyabilir veya ayakkabınızın önüne bir şey olabilir.
Evet.
Şimdi hemen sen şuraya geç. Nasıl çekildiğini göstereyim.
Evet.
Veya şuradan da çekebilirsin.
Şuradan. Evet.
İlk önce falsoluyu göstereceğim.
Hı hı.
Sonra öbür kısmı gösteririm şöyle. Bu alttan gideni.
Evet.
Şimdi üstten gideni de göstereyim. Buradan vurayım onu da. Sen kaleyi göster. Şöyle. Falsoyu gördünüz.
Evet.
Yani
Önemli olan falso alması. Eğer falsolu vurmak istiyorsanız.
siz bunu ayağınıza göre şekillendirebilirsiniz.
Evet.
İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi serti göstereyim.
Evet.
Ayağımın şurasıyla. Şöyle. Ölü yaprak da vurabilirsiniz istiyorsanız.
Evet.
Ama ölü yaprak bazen çok kötü yerlere gidebiliyor.
Evet.
Yani bir daha göstereyim istiyorsanız. Şöyle. Gördüğünüz gibi crossbar vurdum.
Evet. Direkten böyle sekiyor. Mükemmel.
Şimdi topu nasıl kaldırabilirsiniz onu göstereceğim.
Bu.
Mesela topu elinize alacaksınız.
Hı hı.
Karizmanız bozulmasın diye elinize almak istemiyorsanız şöyle.
Evet.
Veya bir tane şey yapacaksınız mesela. Adama çalım atıyorsunuz, top havada şöyle.
Şöyle gidip koşabilirsiniz. Başka ne gösterebilirim? Gökkuşağı.
Evet.
Gökkuşağı şöyle arkadaşlar. Bu biraz yapmanız, pratik yapmanız gerekiyor. Şöyle tutup topu şöyle. Şu
Öyle hızlıca sürtüyorsunuz zaten.
ayağınızın arka tabanıyla vuracaksınız.
Sonra oradan sürttüm zaten gökkuşağı gibi şöyle havalanıyor.
Bakın şu.
Evet. Gördüğünüz gibi.
Böyle atabilirsiniz. Top sektirmek için şunu yapmanız gerekiyor.
Top.
Yani ben
Dikkat. Şu hatayı çok yapanlar oluyor arkadaşlar. Şimdi topu ayağınızdan açmayın.
şöyle yapıyorlar. Böyle çok heyecanlanıyorlar.
Topu ayağınızdan açmayın. Basit.
Yani şöyle.
Evet. Minik minik.
Böyle minik minik. Ya istiyorsanız hızlı da vurabilirsiniz ama top ayağınızdan kaçma ihtimali var. Mesela şöyle kaçıyor.
Evet. Evet.
Şöyle yaparsanız da olabilir.
Kaçtı. Evet. O da olur.
Yani böyle yaparsanız da olabilir yani.
Evet.
Başka nasıl top sürülmeli? Aramızda şöyle top sürenler var. Şöyle. Böyle top sürülmez arkadaşlar tabii ki.
Evet.
Zaten kursa gidiyorsanız biliyorsunuzdur. Ayağınızın şu bölge, şu kahverengi bölge var ya arkadaşlar.
Evet.
Orayla şöyle.
Ya da sağ sol da yapabilirsiniz.
Şöyle mesela.
Sağ sol. Ayağınızda sağ ayağınızı sağ pasa vererek, sol ayağınızı da sola pasa vererek işte.
Şöyle çalımlar da yapabilirsiniz. Gidip şöyle falan. Bir işte şöyle. Sonra gol atabilirsiniz.
Evet. Tabii kaleci pro değilse.
Yani başka arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer bu videoya 2 like gelirse size söz korkmama challenge videosundan bir video yükleyeceğim. Ama 2 like.
Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Kafa nasıl vurulur? Kafayı şöyle vurmak, futbolcuya şöyle vurur arkadaşlar.
Hı hı.
Ama yani bu daha zorlayıcıdır şöyle vurmak.
Evet.
Yani onu genellikle açıyı bulmanız gerekiyor vurmak için.
Mahmut tableti bir tutsan sana göstereyim mesela. Mesela arkadaşlar birisi o taşta zaman şöyle geliyorsunuz. Mesela şöyle de vurabilirsiniz. Ya da bazıları şöyle de vurabiliyordur. Çok kaçtı. Şöyle. Şöyle kafanızın üstüne de vurabilirsiniz.
Ama arkadaşlar ben yani çok kafanın üstünü tercih etmiyorum.
Evet.
Çünkü kafanın üstü havaya uçar genellikle.
Evet. Ama şöyle vurabilirsiniz. Kalecinin böyle bir ihtimali var.
Yani tutar mısın?
Evet.
Şu arkadaşlar alın tarafıyla şöyle mesela.
Evet.
Sonra da şöyle vurabilirsiniz mesela. Şöyle örnekler gösterebiliriz yani. Çok var ama şimdi zamanımız kısıtlı olduğu için.
Evet. 10 dakikalık bir şeyimiz var.
Pis burun vurmak istiyorsanız şu tarafta pis burun üstünde şöyle.
Ama ben pis burnu pek tercih etmem. Çoğunlukla zaten kalecinin üzerinde gidiyor.
Yani bakın mesela göstereyim. Kötü bir vuruş. Yani vurabilen varsa vurabilir ama ben tercih etmiyorum. Şöyle. Çok kötü oluyor.
Gördünüz yani. Kaleye bile gitmedi top. Hadi direkt olsa bir şey demeyeceğim ama kaleye bile gitmedi.
Ve arkadaşlar nasıl çalım atılır? Onu gösterelim.
Evet.
Bekleyin hemen. Tableti bir yere koyalım.
Evet.
Arkadaşlar görüyorsunuzdur inşallah. Çalım şöyle arkadaşlar. Gel hemen biraz. Mesela adam önünüzde. Bekle hemen dur orada. Adam önünüzde. Şunu yapabilirsiniz mesela. Şöyle sağdan atıp koşup ama bunu tabii biraz hızlı yapmanız gerekiyor.
Evet.
Geç biraz hemen.
Yoksa evet hatalarını da göstereceğiz.
Mesela şöyle yapabilirsiniz yanlışlıkla. Adamın ayağında kalabilir top.
Evet. Ya da şöyle yaparken eğer topu bana versene. Bak şöyle yaparken
Hemen biraz şu tarafa gel. Kameradan görünüyor.
şöyle yaparken şöyle yaparken
Adam buradan hemen alabilir.
evet.
Ve arkadaşlar şey de göstereyim şimdi. Mesela Marsilya dönüşü. Bunu çoğu kişi yapamıyor.
Evet.
Yani çok kolay bence. Şöyle gidiyorsunuz. Şöyle.
Evet.
Ayak geçiyorsunuz bakın. Gidiyorsunuz. Tut. Ayağını şöyle ayağını vur.
Oradan da şöyle işte.
Mesela şöyle göstereyim. Hemen tut. Şöyle. Şut.
Evet.
Gördüğünüz gibi mesela. Böyle kolay şeyler var.
Arkadaşlar şimdi size nasıl top tutulur onu göstereceğim.
Evet, kaleye geç hemen.
Mahmut tut. Evet. Bak kaleciler abi şu hatayı çok sık yapıyor.
Bekle hemen.
Bak niye futbol kulübünde de böyle şey yapıyorlar ama top eğer gelirken şöyle elinize almayın. Şöyle elinize almayın. Çünkü kesinlikle yanlış.
Bekle hemen.
Yani şuradan yaparsanız ya.
Ver hemen. Mesela gösteriyor.
Evet.
Hemen bir şut çekelim. Mesela yerden attık, hemen nasıl tutman gerekiyor?
Böyle.
Yanlış bu değil mi?
Evet.
O bu yanlış.
Öyledir.
Bu yanlış teknik.
Tabii bazı kaleciler bu hatayı yapabiliyor.
O yüzden beşikten geçebilir tutamayı. Gerçek yapılması gereken şudur. Top kaçmasın diye.
Basit. Ve şimdi kapatacaksın.
Başka mesela top şöyle geldi diyelim.
Evet.
Evet, böyle atılmayacağını, yani böyle tutulmayacağını gösterdik. Topa bakmamamız gerekiyor. Konsantre olmamız gerekiyor. Böyle vurduk mesela.
Ama bunu saymayalım.
Böyle vuralım mesela. Eymen'in tuttuğu gibi. Ama eğer top mesela Eymen çok sert bir şekilde geliyorsa yumruk vurmanız gerekiyor.
Evet, şöyle. Mesela göster.
Şöyle mesela uzaklaşmanız gerekiyor veya iki yumruk da vurabilirsiniz şöyle ortadan. Bu da güzel bir teknik.
Evet.
Arkadaşlar evet, sonra nasıl şey tutulacağını gösteriyor. Ayakta nasıl tutulacak? Sert geliyor mesela top. Topu ya dışarı atmanız gerekiyor ya da alabiliyorsanız elinize alın.
Evet.
Yani öne doğru atarsanız çünkü şeyin forvetin tutma ihtimali var karşı takımın. Mesela köşeye at diyelim. Hemen şöyle gitmeniz gerekiyor.
Dolayısıyla
Veya hemen gel aşırttırma deneyelim.
evet.
Şöyle yapman gerekiyor mesela. Hemen geriye çekilip ellerinle hemen tek elinle de olabilir.
Şöyle.
Şöyle git mesela. Hemen şöyle yapmanız gerekiyor. Veya başka bir...
Eğer arkaya giderken adam aşıttırma yapıyorsa şöyle de yapabilirsin.
Evet arkadaşlar, bu bu kadardı. Şimdi hemen sen tut. Penaltı nasıl atılır onu gösterelim.
Evet.
Bakın arkadaşlar, gel tut, oradan göster. Arkadaşlar penaltı şöyle atılmalı. Yani benim tercihim şöyle.
Hı hı.
Topun şurasıyla şu tarafta ortadan gelip.
Mesela Mahmut tutsana, ben örnek göstereyim.
Bekle bir tut, sen tut. Sağ ayaklıysanız şöyle dümdüz durup topu da göster. Nereye vuracaksın? Hemen şöyle gelip şöyle vurmanız gerekiyor.
Evet.
Mesela eğer bir şekil denemek istiyorsanız şöyle de atabilirsiniz.
Mahmut 10 dakikayı geçiyor.
Tamam. Şöyle de atabilirsiniz. Mesela şey falan böyle atıyor.
Hı hı.
Jorginho şöyle. Atabilirsiniz böyle.
Evet. Mahmut bir tutsana. Bazı arkadaşlar şu hatayı yapıyor. Bak. Abi penaltı atarken asla ama asla ayak içi vurmayın. Ayak içi vurarsanız sonuçlanır. Al.
Yani ayak içi vurabilirsiniz de çok şey vurmayın, böyle altına girmeyin çok.
Evet. Evet.
Genellikle topun hemen bir tut. Topun şurasına. Top böyle duruyorsa şu tarafa.
Evet.
Şu tarafa vurunca zaten top direkt düz gidiyor.
Evet.
Böyle orta seviyede gitmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu da son tekniğimizdi.
Evet.
Yani belki birazdan veya güzel bir like gelirse belki de birazdan basketbol videosu da çekebiliriz.
Evet.
Ama bunun için 5 like gerekli arkadaşlar. 5 like gelirse söz veriyorum ya 15 dakika sonra basketbol videosu da gelecektir. Ona da 5 like gelirse Korku Kuşağı serisinden 3 like, Korku Kuşağı serisinde 3 video aynı anda gelecek. Size söz veriyorum.
Arkadaşlar, evet, videonun sonuna geldik.
Da geldik ve videoyu eğer videoyu beğendiyseniz sevdiyseniz
Like atıp like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer beğenmediyseniz de dislike de atabilirsiniz.
Evet ve
Size kalmış.
Evet.
Ama lütfen like atın arkadaşlar.
Ve eğer evet paylaşın.
Paylaşabilirsiniz. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.